Herkese selam. iki bin yirmi beş T Y T sınavında çıkmış düzgün çokgenlerle ilgili bir soru var önümüzde. Önce bir tanımımız var arkadaşlar. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olarak hesaplanır diyor. Ee, benim de çok aşırı kullanmadığım bir formül bu. Çok gerek kalmıyor. Bu soruda da gerek kalmıyor. Haberiniz olsun. Defterine kırmızı renkli kalemiyle K kenarlı bir düzgün çokgen çizen Öykü, bu çokgenin her bir kenarına bir kenar uzunluğu, çokgenin bir kenar uzunluğuna eşit olacak biçimde şekil birdeki gibi bir eşkenar üçgen çizmiş. Bakınız burada şunu kastediyor. Yani şuradaki sarı üçgenler hepsi eşkenar üçgenmiş. Sonra Öykü çizdiği bu üçgenlerin kırmızı renkli kenarlar üzerinde olmayan köşe noktalarını mavi renkli kalemiyle doğrusal bir şekilde birleştirmiş. Şunları şöyle birleştirmiş arkadaşlar. Yine bir düzgün çokgen oluşturmuş dışarıda. Bakınız dışarıda düzgün çokgen oluşuyor mavi hatlarla. Ee, ve oluşan e, bir açıyı da, şurada oluşan bir açıyı da ölçmüş kırk iki derece olarak. Şekil ikide gördüğünüz gibi yazmış oraya. K kaçtır diyor. Yani aslında kırmızı çokgenimizin kaç kenarlı olduğunu soruyor bize. Hani bunu anlatabilmek için şu şekil ikideki halini biraz daha büyük olarak şuraya ben önce bir gösterdim. Şimdi bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakınız arkadaşlar nedir? Burası kırk ikiymiş, bu zaten bize soru tarafından verilmiş. E bu eşkenar üçgen olduğuna göre bu kenarlar eşit. O zaman burada bir ikizkenar üçgen var. Hemen buraya da kırk iki yapıştırın, acımayın zaten. E peki ne oldu burası? Bakın buradaki üçgende iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre şurayı rahatlıkla yakalarız. kırk iki, kırk iki daha seksen dört yapar. yüz seksenden seksen dört çıkarırsanız da burayı doksan altı derece bulacaksınız. Bu sarılar eşkenar üçgen olduğu için de arkadaşlar buranın altmış derece olduğunu biliyorsunuz. Buranın da altmış derece olduğunu biliyorsunuz. E kaldı geriye bizim için de kırmızı altıgenimizin şu iç açısını bulmak. Çünkü hepsinin toplamı üç yüz altmış olması lazım. Yani doksan altı artı altmış artı altmış diyeceğim önce. Topladığımda iki yüz on altı yapar. üç yüz altmıştan iki yüz on altıyı çıkarırsam da arkadaşlar böylece bizim bu düzgün çokgenimizin bir iç açısını yüz kırk dört derece bulmuş oluyoruz. Kaçgen olduğunu sormuştu bize. Bakınız dış açıdan gitmek her zaman daha rahat. Onu baştan söyleyeyim. Yani bunun bütün zaten iç açıları yüz kırk dört. Şöyle tamamladığınızda arkadaşlar bir tane dış açısını bulun. Şimdi burası da yüz kırk dört olduğu için şurada yüz seksene tamamlarsanız bir dış açısı otuz altı derece yapar. E, bütün düzgün çokgenlerde dış açılar toplamı sabit ve üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla üç yüz altmışı otuz altıya bölerseniz bunun kaçgen olduğunu çok rahat yakalarsınız. on çıkıyor. Dolayısıyla K da ondur diyebiliyorsunuz. Cevap Ceyhan.